Ah evet, şu anda e, son tadımdayız. Sahra yanımızda. Anne nasıl?
Yani içeride uyandı aslanım.
Hı.
Ee, kendisine önce çok korktuk tabii ki. Hani yatırdık filan ama kendisine sen de Paris'e geleceksin dediğimiz anda uyandı.
Çok şükür. Uyan.
Ayıldı.
Oo.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Paris için mi bayıldı?
Maalesef.
Vallahi inanmak istemiyorum ya. Hani dizilerde, filmlerde olur ya böyle kayınvalideler. Vallahi ya Nurten Hanım ya. E şu an nasıl durumu?
İyi, içeride uzanıyor birazcık. Tansiyonunu düzeltiyorlar.
İyi, can da başında mı?
Başında.
İyi iyi, çok şükür başında olsun.
Başında, merak etme.
Kıyamam ya. Ya çocuk ne için geldi? Hani ne umduk hepimiz? Ne geldi başımıza? Yani kıza resmen evlenme teklif ederken neredeyse hani bir daha böyle bir e, daha önce etti herhalde.
Aslında nikah tarihimi öğrendim az önce.
Ya.
Hayalim Paris'te evlenmekti.
Ay yavrum ya.
Biletleri gördüğüm anda gördünüz siz de ne olduğunu.
Evet ya.
Neyse tamam o zaman oğlu yanında.
Çok şükür.
Ee, kendisi gayet iyi. Şu anda dinleniyor. Biz Saniye Hanım'ı buraya rica edelim, Zeynep gelinin kayınvalidesini. Adana Karakuş tatlısını tadalım, puanlayalım.
Merhaba Aslı Hanımcığım.
Buyurunuz efendim, merhabalar tekrar. Şöyle şu şekilde açalım.
Hamuru kızarmamış. Hamurluk var içinde.
İçi mi göstersenize kameraya.
İçi.
Şöyle bir şunu da. Hı hı.
Şöyle açayım.
Şurada kameramız çekiyor. Şunu şöyle getirin lütfen.
Evet.
Hmm, izleyicilerimiz de görsün.
Şerbeti çok yok ama ondan önemlisi hamur.
Hmm. Şekeri nasıl?
Az. Tam değil şekeri, evet.
Şeker az. Anladım. Cevizi?
Şeker de güzel. Cevizleri güzel, iri iri, ağza geliyor.
Hmm.
Tadı ama hamur.
Hamur.
Hamur. Hamur olduğu için ne olursa olsun güzel değil.
Hmm. Peki. Buyurun iki numaralı tabaktan devam edelim.
Bu pişmiş Aslanımcığım.
Hı hı.
Ama boyutlarını ötekilerinde gördükten sonra o mu doğru, bu mu doğru ona göre karar vereceğiz.
Hı hı. Anladım. Tadını da değerlendirin boyuttan ziyade.
Hı hı. Bunda da biraz şekeri erimemiş gibi geldi bana.
Hı.
Ama tadı güzel. Hı hı.
Tadı güzel. Cevizli falan nasıl?
Cevizler bunda çok ufak.
Hı hı. Ufaltmış.
Bayağı ufaltmış.
Hı hı.
Hangisi doğru hepsine baktıktan sonra göreceğiz <laughs> Aslanımcığım.
Önemli olan sizin e, damağınıza hangisi güzel geldi?
Tadı, tadı güzel ama doğruluğunda bakalım.
Buyurun lütfen. Peki açalım lütfen.
Bu da sadece hamur. Şerbeti yok.
Öyle mi?
Evet. Sadece kızartmış, bırakmış.
Şekeri ne yapmış?
Şekeri yok. Ne yapmış bilemiyorum.
He.
Bunda şeker yok aslanımcığım. Hamur kızartması direkt.
Olmamış mı?
Olmamış.
Peki. Son tabağımızı da açtık.
Bu da biraz kalın. Şerbeti şekeri yerinde. Biraz kalın olmuş ama tadı güzel.
Hamurluk var mı?
Birinci kadar yok. Ama tam da olmamış.
Bu tamam.
İki numara en güzeli olmuş.
Hmm, peki.
Bence.
Anladım.
Hı.
Çok hızlı bir yorum oldu. <laughs> Gerçekten kısa ve öz. Buyurun puanlamaya geçelim.
İki numaraya beş veriyorum.
İki numara beş puan.
Bir, bir,
Bir numaralı tabak bir.
bir.
Bir numaralı tabak bir.
Üç de bir. Şerbeti yok.
Üç numaralı tabakta bir.
Buna da iki.
Dört numaralı tabakta iki.
İki.
Vay canına.
Evet.
Gör işte bak.
Huu. Siz ne yaptınız Saniye Hanım? Vay be. Öğlen yemeğinde siz şey yürek mi yediniz ızgara?
Evet aslanım. Sizin yanınızda da gelince daha çok <laughs> yürek yemiş oluyorum.
Ha. Yürek yemiş oldum. Gel gel. Vay be.
Saniye Hanım, siz buraya niye geldiniz pardon? Yani gelininizin kötü tabaklarına beş puan verip bizleri mi eleyeceksiniz buradan? Bakın ben buna izin vermem. Ben burada ciddi bir emek veriyorum. Yaptığım her şey de bugüne kadar beğenildi. Böyle puanlama yaparsanız buradan gidecek olan sizsiniz.
Çok olay bir puanlama yaptınız. Dengeler var ya.
Bozalım.
Woo!
Bozmaya geldik dengeleri.
Tutalım şu üçü. Şimdi iki tane bir puan, bir tane iki puan kullandı Saniye Hanım. Ortalık şu an alev almış durumda. Bakalım Saniye Hanım'dan ilk bir puanı hangi gelinimiz aldı? Bakalım bir puan. İlk bir puan kime gitti açtık? Zeynep, kendi gelininiz.
Bravo, bir de bir.
Ya Saniye Hanım, olmamış
Olmamış kızım. Olmamış Zeynep'im.
Zaten olmadı yani bunun farkındayım.
değil, tabak eksik ve yanlış.
İşte olmamış.
Olmamış.
Ve siz burada olmuş bir tabağa
Tamam.
Bir var.
hiç şerbeti olmayan bir tabakla aynı puanı verdiniz.
Aynı. O da olmamış, o da olmamış.
Ne münasebet, tabağı çıkarmış kim yaptıysa.
Yapacak bir şey yok. O hamur çıkartabilirsin ama içi pişmemiş hamur.
Ben kendimden bahsetmiyorum. Ben hangi tabak benimki
Kim yaptıysa.
Diyemez zaten.
bilmiyorum. İşte adalet er geç tecelli etti. Sen gelininin tabağı zannedip beş puan bir tabağa verdin. Diğerlerine bir bir iki verdin. Ne oldu Saniye Hanım? Yoksa bir puan senin gelinine mi çıktı? Senin şerbetin yok güzelim. Senin yemeğin
Tamam okey
Tamam.
eksik.
şerbetim yok ama benim pişmiş yani en azından.
Sen, siz eksik bir yemekle Olmuş, şerbetini almış. Bakın hamurlu, pardon kime göre hamur? Size göre hamur ya. O tabak belki başkasından beş puan.
Tamam, tadımı ben yapıyorum.
Bak bir şey söylüyorum bir saniye.
Olabilir.
O tabak belki başkasından beş puan almıştır. Size kalın gelmiştir, belki hamuru fazla gelmiştir. Ne olursa olsun olmamış bir tabakla olmuş bir tabağa aynı puanı veremezsiniz.
Tabii ya.
Ben tadı, ağız tadıma göre veririm.
Sahra'cığım olmuş bir tabak diyorsun. Hamur diyor.
Olmuş tabak değil, hamur.
Kadının midesine mi yapışsın hamur?
Pişmemiş bir tabak.
Ya.
Lütfen ya.
Pişmemiş tabak.
Hamur olsun, tatlı
Pişmemiş tabak mı?
Yapacak bir şey yok.
yapın.
Evet.
Hanımefendi üzerinde piştiği o kadar belli ki.
İçi çiğ, içi çiğ.
Ve hanımefendi bakın o hiç pişmemiş olsaydı
Aa.
Sahracığım içi çiğ. Çiğ olan bir şeye de ben puan vermem.
bembeyaz olurdu üstü. Anlatabiliyor muyum? Bana hamuru anlatmayın.
Ben puan verecek olsam geliniminkine verirdim.
Ya Saniye Hanım gerçekten inşallah gidersiniz. Ya benim sizinle anlaşma şansım sıfır.
İnşallah. Bakalım biz mi gideceğiz, siz mi gideceksiniz?
Bakın hiçbir gelin de burasında bu şartlarda anlaşamaz.
Evet ya.
Hayır
Yazık et.
Anlaşan anlaşır,
anlaşmasınlar yani.
Bu kadar hak yemek olmaz ya.
anlaşamayana güle güle deriz. Yapacak bir şey yok.
Ama Saniye gerçekten hak yedi.
Bu kadar hak yemek olmaz.
Olacak bir şey yok. Ben
Ne kadar ayıp ya
Böyle bir şey yok.
damak tadına göre,
final haftasında.
Hamur hiç yoktu. Tek olmayan bir tabak var.
tadıma göre verdim puan.
Bir de eksiği var yani.
Bir numaralı hamur.
Bence o eksi de alır da o önemli değil.
Yani
Sizden başka kimse o tabağa hamur demedi.
Ama şu anda üç tabağın da hakkını yedin.
hamur.
Bir tabak rastgele ver.
İçi hamur. Hatta gösterdim kameraya da.
Hayır beğenmemiş, puan vermemiş. Bu hak yemekle alakalı bir durum değil ki.
Zeynep, senin tabağınla o tabak bir olamaz.
Ya ben kendi tabağımla kıyaslamıyorum Sahra. Bir susar mısın? Bir vermiş, beğenmemiş.
Kendi tabağı eksikse zaten eksi puan alacaktır.
Allah Allah.
Zeynep, sana verdiğim bir puana gerçekten üzüldüm. Ama yapamamıştın, hak ettin kızım. Bir dahaki sefere tekrar etme. Bu da sana ders olsun.
Kızlar bugün benim kayınvalidemin üstüne niye o kadar çok geldiniz? Benim kayınvalidem istediğine istediği puanı verebilir. Bu hiçbirinizi ilgilendirmez.
Siz madem ona bir veriyorsunuz, niye olmuş bir tabağa bir veriyorsunuz? Bari iki verin ya.
Ya şerbet yok ya.
Ben öyle istedim, onu verdim Sahracığım.
Şerbeti yok, eksik tabak ya.
Onun da içi hamur olmuş, cevizi büyük olmuş.
Hiç de hamur falan değil, ben buradan görüyorum.
Değil.
Cevizi gayet büyük olmuş. Yok,
Ya bırakın Allah
Cevize
gerçekten cevizi büyük
aşkına ya.
vermeyin.
olmuş.
Ceviz önemli değil.
Siz ne yaptınız?
Ama diğer diğerlerinin cevizi gayet güzel olmuş.
İriymiş, küçükmüş, un.
Saniye teyzeciğim burada beş dört almış tabaklara iki bir
Efendim.
Tabii yazık.
bir kullandınız yani. beş iki bir arasında kaldı. üç yok, dört yok. Yani kırdınız, geçtiniz.
En az üç üç verseydin
Puan yok.
Tamam.
Orada tabaklar var.
ya.
Orada olmuş çok güzel tatlılar var.
Ama orada be- beğeneceğim tabak olmuş olsaydı hmm. benim bugün puanlamam farklı olacaktı.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ben çok merak ediyorum.
Bulacağını sandı.
Gitmeye çalışıyor.
Gelinimi buldum, gelinim güzel
Hayır. Finale gitmeye
Gitmeye çalışıyor ve gidecek.
yapar dedi.
çalışıyorum.
Finale böyle
Gelinimle beraber.
Üçünü yap.
gidilmiyor ama bakın benim
Gideriz inşallah.
İnşallah.
kayınvalidem, ben burada deneyimli yarışmacıyız. Ona rağmen benim kayınvalidem geliyor, yüksek puanlar atıyor, kullanıyor.
Hep yüksek veriyor. Ama burada gerçekten bir tabağın dışında
Ama olmamışa ben puan vermem.
Orada olmamış sadece
olmamış yok.
Olmamışa puan vermem.
bir tane tabak var.
Hayır.
Kızlar eksik bırakmamış,
Diğeri de olmamıştı.
Bakın hanımefendi,
İçi pişmemişti.
yetiştirmiş.
Saniye ablacığım, e, sizin o hamur diye tabir ettiğiniz şey, evet belki kalın olabilir hamuru ama bir tabak çıkmış.
Pişmedi efendim.
Olmamış ya, bir, bir
Eksik yok.
Çıksın.
tatlının şerbetsiz olması, bir tatlının şerbet, bir saniye ya, bir tatlının şerbetsiz olmasıyla şerbetli olup biraz daha kalın olması aynı şey mi?
Bana göre olmamış, yapacak bir şey yok. Çıkabilir. Aynı şey.
Ya Sahra.
Ne münasebet? Orada pişi var ya, pişi.
Aynı şey. Benim için aynı şey olabilir.
Sahra.
Ya ben var ya bir şey söyleyeyim size.
Pişiyorsun. Ben de aynısını söyledim.
İnşallah bu yaptığınız adaletsizlik size döner. Tez vakitte buradan gidersiniz.
Zaten dönüyor.
Belki de size döner. Belli olmaz.
Öyle oluyor.
Ya Sahra kadın hamur diyor, o yüzden bir vermiş.
Gerçekten dönüyor.
Benim tabağıma niye kıyaslıyorsun?
Ya Zeynep sen hala konuşuyor musun ya?
Hiç sözümü bölme Sahra.
Sen hala konuşuyor musun? Sen yemeğini yap.
Sözümü bölme. Sözümü bölme burada Sahra.
Ben seni dinliyorum. Kadın diyor ki olmamış hamur olmuş. Niye benimkiyle kıyaslıyorsun? Ben bir almışım susuyorum, tamam mı?
Senin, senin bir almanda tabii ki de sen susacaksın.
Tamam ben susuyorum. Ben bunun üstüne sen bir şey söyleyemezsin zaten.
Ya Zeynep kusura bakma da burada bak dört tane kayınvalidenin tadımını dinledin.
Sahra bunun üstüne bir şey söyleyemezsin.
Bir şey söylüyorum, beni dinle. Dört tane kayınvalide, üç tane daha kayınvalidenin tadımını dinledin. Hiç hamur olmuş diyen oldu mu?
Dinle.
Hiçbir tabağa hamur olmuş diyen
Yok.
Demediler.
oldu mu? E hak yiyor.
Bu kayınvalidemin belki onun şansı o şekilde gelmiş.
Ben buradan görüyorum. Buradaki tabaklar beş aldı, dört aldı, üç aldı. Ne demek ya bir iki?
Sahra, dün ben de beş aldım tabak oldu. Bir aldım tabak da oldu.
Yahu kardeşim hala nasıl konuşabiliyorsun?
Hayır kıyaslıyorsun aynı şey çünkü.
Ya sen tatlının tatlının tatlısını koymamışsın. Seninle bir olur mu aynı tabak ya?
Sahra, tadına bakan benim, puanlamayı yapan benim arkadaşlar.
Saniye Hanım sizinle zaten konuşacak bir şeyim kalmamıştı.
Tamam, nokta.
Siz var ya buraya ne yapmaya geldiğinizi anlamaya çalışıyorum.
Uzat, uzatmaya hiç gerek yok. Ben e,
Çünkü bu ne puanlama ne de tadım.
İnşallah bir de sen almışsındır Sahra.
Evet, dört numaralı tabağı tutalım. Bu tabağa da siz iki puan verdiniz Saniye Hanımcığım. Peki bu iki puan kime gitti bakalım?
evet, evet Aslan.
İki puan kime gitti? Buyurun açalım Saniye Hanım. Ezgi.
Ya
Yaz.
Ya.
gerçekten şaka gibisiniz ya. Dün geldiniz bir verdiniz, bugün geldiniz iki veriyorsunuz ve kötüleyerek veriyorsunuz.
Günden güne puanım artıyor.
Saniye teyzeciğim ya. Dün geldin birle açılışı yaptın. Bugün ikiye geçtik. Yani benim senden beş almam gerekiyor. Severek izleyerek gelmişsin. Herkesin yüksek verdiği tabağa düşük puan veriyorsun. Senin de ayrı bir stratejin var ama yok. Sen de gidersin. Bak burada
Onu düşünün.
Ay Allah razı olsun.
üç tane kayınvalide yedi benim tabağımı. Hiçbirinden ben kötü bir yorum almadım ya.
Yok, tadı güzeldi.
Kalın olmuş diyorsunuz. Bir kere en ince tabaktan biriydi benim tabağım.
Bir tık şundan daha inceydi.
Burada iki tabak vardı ince olan, bir tanesi de benimdi. Asla kalın yorumu almadım. Şerbetim de güzeldi. Kızarması da gayet orantılı bir şekilde. Niye böyle yapıyorsunuz?
İkinin tadı yoktu. En güzel iki olmuştu. Ben ikiye beşi verdim.
Tamam, ikiyi beğenmiş olabilirsiniz. Beş vermenize bir şey söylemiyorum. Ama benim tabağıma niye iki veriyorsunuz? Dün de bir verdiniz.
Orada ikilik de
Yavaş yavaş
Herkesten beş
tabak yok.
günden güne yükseliyor.
dört aldım, bir verdiniz.
Belki yarın beş vereceğim.
Bak herkesten yine beş dört üç alıyorum. Geliyorsunuz iki veriyorsunuz. Damak tadınız yok.
Tamam, olmayabilir.
Farklı bir kafa yapısıyla gelmişsiniz.
Size göre kim? Size göre yok. Bana göre var.
Saniye düşük verdim mahsustan.
Ya düşük
Gelinimi
Evet.
olabilir ama
bulurum diye.
Evet.
Bulma
Vallahi ya.
Evet.
bahanesiyle düşük verdin. Orada ne ikilik vardı ne iki tane birlik vardı. Tek bir
Asla.
hepsi de dört dörtlük tabak yoktu Reyhan Hanımcığım ya.
vardı, eksik olan, şerbetsiz.
Dört alacak tabak yoktu orada.
Allah Allah.
Aa.
Ben bugün gelişe geldiğim zaman bir tane beş, iki, dört, bir, bir kullanmak niyetiyle geldim. Ama tabaklara baktığımda gerçekten göremedim.
Yine bir bir kullanacaksınız yani.
Hayır.
Bu sizin
Dört dedi
Beş, dört
de.
Sahra'cığım.
kullanacaktım.
Tamam beş, dört, bir, bir diyorsunuz.
Hayır, bir tane beş, iki tane dört
Ama dedin iki bir.
Peki benim tabağım, benim tabağım üç kayınvalideden yüksek puanlar alırken, onların damaklarına erişmişken, sizin
kullanacaktım. Sonra bir kullanmayı düşünüyordum dedim.
Sana neden?
damak nasıl bir damak ki erişemiyor?
Demek ki erişemiyor. Yapacak bir şey yok.
Ezgi'cim dün aynı şey benim de başıma geldi. Ben de dün üç kayınvalideden yüksek puan alıp bir kayınvalideden bir aldım.
Yani.
Ama bu hepsine verdi. Dün kimse hiçbirini öyle hepsini harcamadı.
Yani
Vallahi üç tabağı harcamadı.
şu an Ezgi'yle durumumuz aynı dünküyle.
Hayır, bu o başka, bu başka. Gerçekten üç tabağı harcadı.
Vallahi Ezgi'cim, ister burada kal, ister evine git yemeğini yap, komşularınla ye. Ben istediğim puanlamayı yaparım, bana karışamazsın.
Evet Saniye Hanımcığım, şimdi bu tabağa beş tam puan verdiniz ve iki gelinimizin henüz isimlerini görmedik.
Evet.
Biri Sahra, bir diğeri Nur. Bakalım beş tam puan Sahra'ya mı yoksa Nur'a mı gitti?
Bir.
Beş puanı Nur mu Sahra mı aldı? Hazır mıyız? İki dişli gelinimiz sona kaldı. Beş puan kime gitti açtık? Nur.
Aa.
Beş puan alırken
Ellerine sağlık.
Nurcuğum.
Evet, Nur bugün
Sahra
Eline sağlık.
hak etti arkadaşlar.
Nurcuğum oynayacaksın, konuşacaksın.
bir puan aldı.
Ben şu birimi bir...
Ama birlik.
Evet geldik.
Gel. Hoş geldin.
Nereye geldiğimizi anlamışsınızdır.
Evet.
Şimdi hanımefendiciğim siz nerede yaşadınız, ne yediniz, ne içtiniz de şu
Dedim.
Ben İstanbul'un göbeğinde yaşadım canım.
tatlıya içi, şu tatlıya hamur olmuş gibi bir yorum yaptınız.
Bu kameralara da gösterdik.
Şu tatlıya kameralara da gösterdik.
Buyurun.
Evet bakın benim de elimde var. Neresi hamur hanımefendi?
Bu, bu hamur değil mi? Hamur değil mi? Çiğ hamur değil mi?
Hanımefendi bu hamur ya zaten. Hani pişi kızartması ya bu.
Pişmesi gerekmiyor mu? Bak bunun içi nasıl pişmiş, ne kadar ince olmuş.
Evet pişti zaten. Benimki zaten pişti.
Bu hamur bak. Cevizleri kocaman kocaman.
Biz kimin cevizi kocaman?
Bu pişmiş mi?
Asla değil.
Tabii canım.
Bakın bize ne söylendi biliyor musunuz hanımefendi? Bir baklavanın içindeki ceviz büyüklüğünde. Bu nedir bakın? Baklavanın içindeki ceviz büyüklüğündeki ceviz. Demek ki o yanlış yazmış.
Hanımefendiciğim, güzel gelinim bak. Bu gayet güzel yapmış.
O yanlış yapmış.
İncecik yapmış.
Bize verilen...
Çıtır çıtır olmuş. Tadı tuzu yerinde olmuş.
Bu da büyük. Niye laf etmediniz?
E tamam, bir verdim.
Tamam o da büyük. Niye laf etmediniz? Bu küçücük olmuş.
Tamam, ona da iki verdim.
Ya Saniye gerçekten o kadar anlamsız, o kadar yanlış bir puanlama yaptı ki üç tabağı da yaktı, bire verdi. Tamam Nur'a verdi, ona hemfikirim, güzeldi, en güzel onunkiydi ama diğer üç tabağı yemin ediyorum sildi süpürdü. Tek tabak olmamıştı, o da gelininkiydi, ona bir verecekti, öbürü dört, dört, üç, üç verebilirdi. Ezgi'yi de yaktı geçti vallahi.
Hanımefendi bunun içi hamur falan değil. Bu asla değil.
Onun içi hamur. Bana göre, benim damak tadıma göre hamur Sahra Hanımcığım.
Asla değil. Asla değil. Asla siz adaletli bir puanlama yapmadınız. Olmayan kendi gelini... Ya bir bakar mısınız ya? Ya siz ne anlatıyorsunuz bana ya?
Ben kendi gelinime beş vermiş gibi neden konuşuyorsunuz siz?
Ben burada haftalardır, ben burada haftalardır bir konuşayım mı Saniye teyze?
Ben gayet güzel bir verdim ona. Konuş.
Hı. Ben burada haftalardır uğraşıyorum, emek veriyorum, gerçekten çırpınıyorum. Bir yerlere gelmişim ki haftalardır buradayım. Bir sürü İnsan elendi. Siz kendi gelininizi getirdiniz. Şansa, kadere ilk gün böyle ne varsa koyulan bir yemek vardı güzel. Ee, bir şekilde yaptı, nasıl yaptı ben de bilmiyorum. Bir şekilde yaptı. Ondan böyle bir şey buldunuz. Ondan sonra bugün işte gerçek burada, tamam mı? Kalkıp benim buna hamur diyeceğinize siz, siz önce kendi tabağınızdan biraz utanmalısınız ve demelisiniz ki benim kızım yapamamış, en azından elin kızı yapmış, bir şey çıkarmış, bari iki üç puan vereyim.
Evet.
Bitti mi?
Çünkü bu hafta final haftası.
Bitti mi?
Bununla bunu bir tutarsanız Allah'ın adaleti size de vurur.
Bitti mi?
Bitmedi. Daha konuşacak çok şey var ama
Bak o tabağa beş
Bitti mi?
gerek yok.
vermiş olabilirsiniz.
Gayet güzel
Bak o
Gerek yok.
pişirmiş.
tabak, o
Tabii beş olabilir.
Bak beş puan
Ama
tabak, hayır bak.
başka.
O tabak herkesten zaten çok güzel
gayet güzel pişmiş. Hayır.
Aynen.
yorumlar aldı.
Evet.
Ona lafımız yok. Ama sen gelip benim, bak az önce kalkmadım ama dayanamıyorum. Bak incecik tabağıma, ben burada gelip hep
Ben seninkine kötü olmuş demedim.
Şerbetli inmiş.
gösteriyorum.
Ama iki kadar güzel, tamam.
Kalın olmuş diyorsun ya bak. Bak incecik.
Bir kadar kalın olmamış ama iki, iki kadar da ince olmamış dedim.
Bak incecik, bak incecik.
Aynen bunu söyledim.
Biz bunu nasıl yaptık biliyor musunuz? Kocaman bir hamur açtık ve bu üç kat katlandı. Katlandıktan sonra ceviz konuldu, kapatıldı.
Tamam.
Bayram şekeri gibi şu şekilde bak görebiliyorsunuz zaten. Şöyle sıkıldı, kızartıldı. Hamurlar üst üste biniyor.
İki numara da aynı şeyi yaptı canım.
Ve ben bol nişastalayarak yaptım bu tatlıyı. Bu tatlı zaten bak güzel bir tatlı. Bak şöyle yaptığımda bile şuradan ayrılıp gelebiliyor. Neden? Çünkü bol nişastayla açtım. Buna beş ver bak. Bir şey demiyorum. Demediğim halde dönüp dönüp bana bunu gösteriyorsun.
Evet.
Evet güzel. Eline sağlık. Çok güzel. Ama bu da güzel bir tabaktı.
Ben kötü demedim ki senin tabağına.
İki verdin.
Ee, onun kadar iyi olmadığı için iki verdim.
Kötü dedin. Kötü dedin. İki mi?
Evet.
Onun kadar iyi değil iki.
Evet, aynen öyle.
Helal olsun kız sana. Vallahi helal olsun. Vallahi
Gel.
Gel anneciğim gel.
helal olsun sana. Bir de göz kırpıyor bana bak. Bir de göz kırpıyor, kırpıyor
Gel anneciğim. Nur
Seni
bana.
gerçekten tebrik ediyorum seni.
seviyorum canım.
Teşekkür ederim hayatım. Afiyet
Gerçekten.
Ellerine sağlık canım.
olsun Saniye teyze.
Güzel olmuştu.
Damağına tadına sağlık ama bugünlük. Bana verdiğin beşlerin devamını diliyorum. Olacağına da eminim çünkü çok iyi gidiyorum. Saniye teyzeciğim o kadar düşük puanlar verdin ki bir puan neredeyse bana gelecek zannettim. Neyse ki beklediğim gibi olmadı.